Başkanım, pandeminin gölgesinde yeni sezon başlıyor. Ee, ilk maçımız zorlu bir deplasman, Trabzonspor deplasmanı. Hocamız da yok maalesef, pandemi hocamızı da etkiledi. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Önce her şeyden önce e, Türk futbolu ve spor adına inşallah hayırlı bir sene, kazasız belasız bir yıl geçiririz. Pandeminin tabii etkilerini gördük geçen senede, bu senede. İşte hocamızın rahatsızlığı, ondan daha evvel benim, e, başka takımlarda başka futbolcular falan. Değişik bir sezon geçireceğiz benim anladığım kadarıyla. Umarım çok zayiatsız, kazasız belasız bu sezonu tamamlarız. İşin ilginç tarafı şu, yani seyirci yok. Ee, en kötü tarafı da o. Onlarla taraftar benim için çok kıymetli. Beşiktaş taraftarı özellikle çok önemli ve kıymetlidir. Her takımın öyle ama bizim taraftarımız bizim için daha kıymetli tabii. Ve sonuç itibariyle onlarsız bir sezona başlıyoruz. Ee, ama bir taraftan da ee, bu işin de olup bu sezonun oynanması gerekiyor. Bu dünya futboluna entegre olmuş bir Türk futbolu var. Biz de onun içerisinde olmak zorundayız. E, hocamızın rahatsızlığı bizi tabii ki üzdü. E, nereden bakarsınız bir iki üç maç belki takım başında karantina nedeniyle olamayacak. Bunlar tabii bizim için zorlu bir süreç. Talihsizlik, kısmetsizlik. E, önce deplasmanda başlıyoruz. Trabzon gibi güçlü bir takımla başlıyoruz. Hocasız başlıyoruz. E, tek tesellim ben buradayım yönetici arkadaşlarımla. İnşallah takıma moral ve motivasyonu vermiş oluruz. Başka bir söyleyeceğim bir şey yok. Bütün takımlara başarılar diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli bir süreç diliyorum. Ee, daha transfer dönemi bitmedi. Kimin ne transfer edeceği etmeyeceği belli değil. Taraftara sabır diliyorum, hoşgörü diliyorum. Başka da söyleyecek bir şey yok. Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım teşekkür ederiz. Bu arada şey de söylemek istiyorum. Ee, dediğiniz çok doğru. Her takımın taraftarı e, takım için önemli ama Beşiktaş taraftarı takımını çok motive eden, çok iten, gerçekten çok destekleyen e, bir tutumu da var Beşiktaş taraftarının. Herhalde bu taraftarsız oynanan maçlar içerisinde en çok etkilenen takımların başında da Beşiktaş gelecektir diye düşünüyorum.
E ben taraftarıma baktığım zaman evet, bence en çok etkilenen biz olacağız. E, çünkü onların varlığı bana göre çok önemliydi. Olsun, kavuşuruz inşallah çok yakında. Ne yapalım, sağlık olsun.